Yunanistan orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Atina'nın kuzeybatısındaki Voita ilinde tarımsal ormancılık arazisinde yangın çıktı. Yangın çoğunlukla Türklerin yaşadığı Büyük Müsellim, Çepelli, Susurköy, Narlıköy ve Kozlardere köylerine sıçradı. Yerleşim birimleri tahliye edildi. Bir köy için verilen tahliye emrinin ardından hayvanlarını kurtarmak için ağala koşan bir kişi hayatını kaybetti. Rodop ilinde çıkan yangını söndürme çalışmalarına üç uçakta destek oluyor. Yunanistan'ın Türkiye sınırına yakın Meriç'te de orman yangınını söndürme çalışmaları havadan ve karadan yürütülüyor. Dedeağaç kentinde çıkan orman yangını da üç gündür söndürülemiyor. Çalışmalara katılan biri gönüllü sekiz kişi solunum sıkıntısı ve hafif yaralanma gibi nedenlerle hastaneye kaldırıldı. beşi tedavilerinin ardından taburcu edildi. Üç gündür devam eden yangında dokuz ev ve bir kilise yandı. Tarım alanları küle dönerken hayvancılık ve arıcılık yapan bölgelerde yangından ağır hasar aldı. Havadan ve karadan müdahalenin sürdüğü bölgede yirmi dört saat içinde on üç yerleşim birimi boşaltıldı. Bölgede acil durum ilan edildi.